Evet arkadaşlar, on sekiz Nisan iki bin yirmi beş bugün de Çorum merkezde farklı bahçede aşıdayız. Kalemlerimizi doğradık. Şöyle göstereyim. Birazdan aşıya geçeceğiz. Kalemlerimi hazırladım arkadaşlar bir kovada. Hemen takacaklarımın uçlarını açtım. Şimdi aşıya geçiyorum. Kalemlerin perdahlar yapılıyor. Şimdi ben aşıya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ağacımızı kestik. Şimdi kalemimizi yapıp yerlerine güzelce takacağız. İdeal bir kalem. Bakın. Üç tane gözü var, canlı canlı. Bakın gözlerde herhangi bir ölme yok. Çünkü biz dondan önce almıştık arkadaşlar bu kalemleri. Gayet güzel. Bu içeride kalacağı için strecin alıyorum. Güzelce açtım. Şimdi yerine takacağım. Ağacın ölü kabuğu çok. Kabuk kalınlığının neredeyse çoğunluğu ölü. Fakat biz yine de yarım santim bir canlı doku var. Onun üzerine yerleştireceğiz. Geldim, birinci çizgimi çizdim. İkinci çizgimi çizdim. Açtım. Bakın kabuk ince ama artık bunu buraya yerleştireceğiz. Biraz fazla kazmam gerekiyor. O yüzden. Bakın gayet güzel gidiyor. İyi sardı. Kabuk da açmadı. Kemik gibi oldu. Kalem. Bir kalın bir ince kalem takıyorum. Bakın. Sünnet boyu on on iki santim. Düz. Güzel. Dümdüz arkadaşlar. Yaklaşıyorum. Aldım. Bu ağaçları biraz bakımsız kalmış. Ölü kabuğu daha fazla. Her yerde aynı tip ağacı olmuyor tabii, mecbur. Her türlü bahçeye uyum sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel de gitti. Kemik gibi oldu. Son kalemi de takıp bu ağacımı bitireceğim. Kalın kaleme geldik. İnce kalın ince kalın. Güzel yonuyorum arkadaşlar. Yanları alıyorum. Bıçaklarım da bu işin çok uygun. Ben çok seviyorum. Ele çok güzel oturuyor. Geldim böyle koydum.
Bu ölü dokuyu nacakla aldık arkadaşlar. Onun videosunu daha önce paylaşmıştım. Ölü dokuyu aldık, güzelce kazıdık aşı öncesi. Kalemler takmadan önce. Altlarını çizdik. Ağlamalar var bakın. Ağacın boyu kısa olmasına rağmen e, yukarı doğru su basmadı. Yerine oturttum. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi çakacağım sert bir şekilde. Evet. Bu şekilde bu ağacın kalem takması üç, altı, dokuz kalem takmışız. Bu kadar. Aşımız devam ediyor. Şimdi de streç film filmleme işlemi yapıyoruz. Güzelce sıkarak arkadaşlar. Ağacın gövdesinde yara bere yok. Güzelce sardık. Taban yer diye yerli çeşitli sürekli soğuklar yapıyor. İlkbahar geçti onlara. Kalitesiz meyvesi vardı. Bunu çentlere çeviriyoruz. Evet. Çuvallamaya geçtik. Pamuk ip, iple sarıyoruz burayı. Birazdan tarla toprağıyla doldurup aşıyı bitireceğiz burada.